Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 11-17 Kasım haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, ay ışığını hafta başından itibaren yavaş yavaş büyütüyor. Güneş Akrep burcunda ilerliyor. Hafta sonu dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla bu hafta başından itibaren olaylar biraz hızlanıyor, şekilleniyor. Farkındalığımız artıyor. Haber beklediğimiz yerlerden haberler gelebilir. Sonuç beklediğimiz işler artık böyle bir kendini gösterebilir. Pazartesi günü Ay Balık burcunda olacak. Daha çok para konularında işlerimiz var. Belki bir banka işimiz olacak, bir kredi ödememiz var, faturalar var. Hani finansla ilgili alanlara pazartesi günü daha fazla enerji harcayabiliriz. Satürn'le Merkür arasında kare açı var. O yüzden özellikle haftanın ilk günlerinde tüm bu para işlerine, ödemelere, alışverişlere biraz daha temkinli yaklaşın. Zaman zaman kendinizi parasal konuda biraz eksik hissetmeniz ya da yetersiz hissetmeniz mümkün. Yani bir alışveriş yapılması gerekir, burada bir borcu ödemek gerekir. Yani bu para konularında biraz karamsar düşünceleriniz olabilir, özellikle haftanın ilk günlerinde, ama daha ciddi tutumlar içerisinde gerekli planlamaları da yapabilirsiniz. Yani çok da maceracı olmayacaksınız. Daha ciddi düşüneceksiniz para konularında. Salı günü Ay Koç burcuna geçecek. Enerjiniz biraz daha rahatlıyor. Biraz daha böyle keyif alacağınız konular ön plana çıkmaya başlayabilir. Özellikle eğitim işleri, akademik işler, kurslar, seminerler, yani bu tarz konularda salı günü, çarşamba günü çok hareketli olabilirsiniz. İnternet üzerinde online yapılacak işlerde yine hızlı gelişmeler olabilir. Mars da burcunuzda olduğu için enerjiniz güçlü aslında, özgüveniniz yüksek. Dolayısıyla bir şeyleri yapmak için daha fazla hevesli, cesur olabileceğiniz bir haftadasınız. Merkür de sizi destekliyor genel olarak baktığımızda. Çarşamba günden itibaren bu özgüveninizi daha fazla destekleyebilir. Keyifli bir seyahati de planlayabilirsiniz bu dönemde. Yurt dışı konularınızda yine hareketlilikler artabilir. Perşembeden itibaren ise Ay Boğa burcuna geçecek. Artık işler, çalışanlar için biraz kariyer konularında öncelikler var. Bazı planlarınız olabilir. Üstlerinizle yapacağınız görüşmeler olabilir. Ya da iş arıyorsanız iş görüşmeleriniz, başvurularınız biraz daha hızlanabilir. Bununla birlikte aile ortamında aileniz, ebeveynleriniz, onlarla ilgili konular da hafta sonu dolunayın da enerjileriyle daha fazla görünür hale gelmeye başlayacak. Uranüs etkili bir dolunay bu. 15'ini 16'ya bağlayan gece yarısında 24 derece Boğa burcunda meydana gelecek. Dolayısıyla işiniz, kariyeriniz, mesleğiniz, statünüz, ailevi konular, ebeveynlerinizle ilgili alanlarda bazı böyle beklenmedik hızlı değişmelerin olması da mümkün. Yani aniden bir işe de girebilirsiniz, bir teklif de alabilirsiniz. Bir anda böyle belki bir yer değiştirme konunuz olabilir. Dolunayla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.